Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bu videomuzda zihinden çıkarma işlemi yapacağız.
Zihinden çıkarma işleminde çocuklar toplam üç yol, üç yöntem öğreneceksiniz. Bu yollardan birinciyi anlatalım önce. on ve onun katı olan sayılarda çıkarma işlemi yaparken önce onlar basamağındaki rakamlar çıkarılır. Sonra bulunan rakamın sağına sıfır atılır. Hemen bir örneğimiz var. Daha iyi anlayacaksınız. altmıştan kırkı çıkaralım. Ne dedik? Önce onlar basamağındaki rakamlar çıkarılıyor. Yani altıdan dördü çıkaracağız. altıdan dört çıkarsa iki kalır. Sonra bulduğumuz sayının sağına bir tane sıfır ekliyoruz. Yani sonucumuz yirmi çocuklar.
İkinci yolumuzu da öğrenelim. üç yüzden kırkı çıkartacağız sevgili çocuklar. kırk sayısında kaç onluk var? dört tane onluğumuz var. üç yüz sayımızdan dört tane onluk geriye sayacağız çocuklar. Başlayalım. üç yüzden on çıktı, iki yüz doksan. Bir on daha çıkardık, iki yüz seksen. Bir tane daha iki yüz yetmiş. Bir tane daha iki yüz altmış. dört tane on geriye sayınca iki yüz altmış bulduk. Yani üç yüzden kırk çıkınca iki yüz altmış kalır sevgili çocuklar.
Şimdi bu yöntemle ilgili örnekler yapalım çocuklar. yedi yüzden altmış çıkaracağız. yedi yüzden altı onluk geriye sayalım. yedi yüz aklımızda, altı yüz doksan, altı yüz seksen, altı yüz yetmiş, altı yüz altmış, altı yüz elli, altı yüz kırk. altı yüz kırkı yazdık. İkinci örneğe bakalım. beş yüzden yirmi, yani iki onluk sayalım geriye. beş yüz aklımızda, dört yüz doksan, dört yüz seksen. Onu da yazdık. Şimdi sekiz yüzden elliyi çıkaralım. sekiz yüzden beş onluk sayalım geriye. sekiz yüz aklımızda, yedi yüz doksan, yedi yüz seksen, yedi yüz yetmiş, yedi yüz altmış, yedi yüz elli. yedi yüz elliyi de yazıyoruz.
iki yüzden otuzu çıkartacağız sevgili çocuklar. otuzda üç onluk var. iki yüzden üç onluk geriye sayalım. iki yüz aklımızda, iki yüz, yüz doksan, yüz seksen, yüz yetmiş. dokuz yüzden on çıkaracağız. bir on geriye sayacağız. dokuz yüzden bir on geriye saydığımız zaman sekiz yüz doksan.
altı yüzden yetmiş çıkaracağız. Yani yedi tane onluk geriye sayacağız. altı yüz aklımızda. beş yüz doksan, beş yüz seksen, beş yüz yetmiş, beş yüz altmış, beş yüz elli, beş yüz kırk, beş yüz otuz. beş yüz otuzu da yazalım. Son işlemimiz üç yüzden kırk çıkartacağız. Yani dört onluk çıkartacağız. üç yüz aklımızda. iki yüz doksan, iki yüz seksen, iki yüz yetmiş, iki yüz altmış.
Son yöntemimiz yani üçüncü yolumuz da şu şekilde çocuklar. Burada doksan dörtten yirmiyi çıkaralım. doksan dört sayısının birler basamağındaki rakam yokmuş gibi işlem yapacağız. doksan dördün birler basamağında kaç var? dört var. dört yokmuş gibi düşünürsek burası doksan olur çocuklar. doksandan yirmiyi çıkarırız. Geriye yetmiş kalır. Daha sonra bulduğumuz sonuca da buradaki birler basamağındaki rakamı ekleriz. Yani yetmişe dördü eklersek yetmiş dördü elde ederiz.
Üçüncü yolumuz için bir örnek çözelim sevgili çocuklar. doksan ikiden kırk çıkaralım. doksan ikinin birler basamağındaki iki yokmuş gibi davranacağız. Yani sayımız doksan oldu. kırkı çıkaralım. Sıfırlar yokmuş gibi onlar basamağındaki rakamlarla işlem yapalım. dokuzdan dört çıkınca beş kalır. Sağına bir sıfır atalım. doksandan kırk çıkınca elli kaldı. Yokmuş gibi saydığımız, düşündüğümüz sayı kaçtı? iki idi. beşin yani elli ile de ikiyi topluyoruz. Sonucumuzu elli iki buluyoruz. Yani doksan iki eksi kırk eşittir elli ikidir.
Böylece videomuzun sonuna geldik çocuklar.
Evde bol bol tekrar yapmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.